Arkadaşlar merhaba. Yeni bir oyunda karşınızdayım. Ee, oyunumuz Throne of Liberty. Yeni bir M M O çıktı biliyorsunuz. bir Ekim itibariyle de normal oyunculara da açıldı. Erken erişim girenler ise bir hafta önceden erişmişti oyuna. Ee, oyun hakkında genel olarak düşüncelerimizi hiç başlamamış birinin veya oyunda ilerlememiş birinin, benim yaklaşık olarak yüz elli saatim dolmak üzere sanırsam. yüz elli saatte oyun hakkındaki düşüncelerim bir M M O açısından, e, M M O R P G açısından bir bakış açısı yaratmak istedim videoda. E, nelere dikkat ediyoruz, insanların neler sorduğunu araştırarak bunu yapmak istedim ilk başta. E, ilk olarak Pay to win konusu. Herkesin genel olarak tartıştığı, bu oyunu oynayanların, oynamayanların, oynamak isteyip de bahane üretenlerin demeyeceğim, biraz haklı olunabilecek bir durumu var çünkü. Ee, gerçek anlamda bunları açıklamak istedim. Oyun hakkında genel düşüncelerimi söyleyeceğim. Çok uzun tutmayacağım bir video olmasını diliyorum. Çünkü oyunun, e, öğretici kısmına girdiğimiz anda videoların sayısı vesaire çok fazla artar. Bu oyuna ilginin fazla olmasını, e, fazla olduğunu gördüğüm anda da, özür diliyorum, fazla olduğunu gördüğüm anda da öğretici videoları ve benzeri videolar kesinlikle gelecek. Çünkü ben oyunu aktif olarak oynuyorum. Oynamayı da planlıyorum açıkçası. Ee, ilk konumuz Pay to win. Şimdi pay to win ne demek arkadaşlar? Parayla kazanmak. Şimdi biz kelime anlamından yola çıkarsak M M O R P G'lerde de ben Black Desert Online oyununu yıllarca oynamış biri olarak, en son güncel oyunlardan olan bir oyun olarak, e, pay to win'in ne demek olduğunu şu şekilde algılıyorum. Ben çok fazla emek harcadığım bir şeyi başka oyuncular para vererek alabiliyorsa benim için bu pay to win'dir. Bu benim şahsi görüşüm. Benim açıklamam bu şekilde. Bu oyunda yansıması nasıl? Şöyle. E, Lucent denen bir para birimi var oyunda. Bu gerçek para birimi aslında. E, siz bu Lucent'i para yatırarak, e, satın alabiliyorsunuz. Lucent'lerin asıl amacı şu. Özellikle oyun içerisinde. E, trade denen efsunlama itemleri var. Yani bir itemin trade ile halleri, efsunları vesaire. Bunları genelde Lucent'le alışveriş yapıyorsunuz. Siz oyun içerisinde değerli item düşürdüğünüzde Lucent kazanabiliyorsunuz. Ama gerçek paraya dönüştüremiyorsunuz şu anlık galiba sanırsam. İler-, ilerleyen güncellemelerde ne olur hiçbir fikrim yok bu konuda. Lucent'i normal para yatırmadan da bu şekilde kazanabiliyorsunuz. Değerli itemların, e, satarak, trade'lerini çıkartarak, trade dediğim efsunlarını çıkartarak, e, oyunda trade olarak geçiyor.
E, bunları kasabiliyorsunuz. Okey. Bu konuda pay to win'den ayrılıyor. Bunda sorun yok. Ama arkadaşlar şöyle, ilk hafta yaşadığımız olaydan bahsedeceğim size. Kore'de oynamış. <laughs> Bu arada bu asker ne yapıyor? <laughs> Baka girdi. Neyse. Kore'de oynamış e, insanlar özellikle e, oyunun ilk haftası çok fazla Lucent kastılar. Bazı taktiklerle vesaire. E, kastılar, bunlar hile değildi bu arada. Kesinlikle. İnsanlar para yatırarak aslında item efsunu aldı. E, deneyimli olan insanlar bunları iyi kullanabildi. E, ama gittikçe o itemlerin de fiyatları düştü artık. Gerçek anlamda kazandırmıyor yani. Lucent kazandırmıyorlar. Ee, ama yeni itemler ekleniyor. Yeni itemlerin eklenmesiyle onlardan kazançlar <laughs> sağlıyor. Ee, asker birazcık daha dönmeye devam ederse başım dönüyor. <laughs> Neyse. Ee, bu konuda yani oyundaki pay to win yapan insanlara yetişme ihtimaliniz var. Sorun yok ama biraz şanslı olmanız gerekiyor. Dezavantajı şu arkadaşlar. İnsanlar iyi itemleri düşürdükten sonra normalde trade atmanız için e, aynı renkte itemler direkt yüzde yüz efsunluyor. İstediğiniz efsunu atıyorsunuz veya e, aynı itemden varsa ve farklı efsunluysa yine bir efsun slot açıyorsunuz. Trade slot açıyorsunuz. E, insanlar para vererek e, bunları yapabiliyor. Bunları yapması demek sizin oyunda e, Abyss token dediğimiz genelde iyi itemlerin Abyss'ten düşüyor ve benzeri yerlerden düşüyor. Dungeon'lardan da düşebiliyor. E, bunlar ama günlük sınırlı limitlere tabi. Bu limitler aralığında siz bunları düşürmeye çalışıyorsunuz. Ama o insanlar e, bunlarla hiç uğraşmadan direkt itemlerini fullleyebiliyorlar. Sadece en iyi item bulmaları yeterli. Kendileri, kendi build'leri için vesaire en iyi item bulmaları yeterli. E, durum böyleyken bence e, pay to skip'ten çıkıyor. İnsanlar hani e, hızlandırıyor süreci olarak görüyor ama pay to skip de belli bir yönüyle bence pay to win. Çünkü ben bu oyunda gelişmek için zamanımı harcıyorum. Zamanımı harcadıkça da e, sinir oluyorum. Zevk, zevkim sarsılabiliyor. Özellikle P V P kısmında insanlar çok ileri düzeyde boyutlarda oldukları için çoğu oyuncunun P V P kısmına yetişemediği oyun oynayan insanlar tarafından görülüyor. İkinci olarak oyun keyifli mi? Onu bir değerlendirelim. Bence oyun çok keyifli bir oyun. Oyun gördüğüm, yani B D O'dan sonra, Black Desert Online'dan sonra gördüğüm en keyifli oyunlardan biri. Sebebi şu, e, çok fazla takım arkadaşı odaklı şeyler yapabiliyorsunuz. Ben normalde bundan zevk almayan biri olarak bile bundan keyif aldım. Solo bazı oynayabilme imkanlarınız var. İnsan problemi asla yaşamıyorsunuz. Parti problemleri yaşamıyorsunuz. Her türlü klasın, her türlü şeyin, e, grubun ihtiyacı olabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. E, bu konuda oyun kendini gerçekten çok güzel bir parti sistemi geliş-, getirmiş ve geliştirmiş. E, ben bu konuda çok beğendim oyunu. Optimizasyon konusu kötü değil.
E, güncel oyunlara göre çok iyi. Yani Black Desert Online gibi oyunlarda toplu alanlardaki F P S droplar işte vesaire bu oyunda var yine ama çok daha az ve yeni oyun bir motoruyla yapıldığı için yeni oyun motorları daha iyi. Daha optimize en azından. E, bu konuda da sorun yok bence. Gayet iyi. Sadece bosslarda hani e, iki yüz kişi üç yüz kişi olduğu zaman hani otuz F P S'lere düşüyorsunuz. E, benim sistemin R X üç bin seksen ve i beş on üç bin altı yüz K ile söylüyorum bunu. Ona göre değerlendirebilirsiniz. Ama ben oyunu genel olarak medium ve high'ta oynuyorum. E, gayet de sistemim e, güzel çalışıyor yani sorun yaratmıyor. E, oyunun keyifli kısımları var. E, Dungeon'lar özellikle benim çok keyif aldığım noktalar oldu. E, ama oyunun keyifsiz, tat kaçıran noktaları da var. Onlar da guild sistemi. Guild oyun için çok önemli arkadaşlar. Guildsiz hiçbir şey yapamıyorsunuz bence. Sebebi şu. Evet, bazı bosslar, özellikle itemlerin çoğu, önemli itemlerin çoğu bence bosslardan düşüyor. En azından benim ihtiyacım olan itemler. Bu bosslardan item almam e, çok önemli. İtem alamazsam vesaire e, o build'i yapamıyorum. O build'de bir şey eksik kaldığında e, statlarımdan bir şeyler eksiliyor. Statlarımdan bir şey eksik kaldığında e, moralize olarak da P V P'de de bazı şeyleri kaybediyorsunuz. E, çünkü o statların verdiği değerler çok güzel şeyler olabiliyor. on beş damage azaltması, on beş bonus damage gibi çok önemli şeyler olabiliyor. E, bunlara karşılık e, guildlerin özellikle P V P'ye açık bosslarda e, toplu olarak birlikte oynaması, bir guild'in alt guild'i olması, arkadaş guildlerin olması vesaire, onları iki yüz yüz kişi yapıp e, sizin küçük bir guild oyuncusuysanız, e, güçlü bir guild'iniz yoksa sizin orada e, arada vurmaya çalışıp ölmenize, sadece gidip gidip ölmenize neden oluyor. Bu sistemin bence önce değişmesi lazım. Bu sistem çoğu oyuncuyu tilt edip kaçırabilecek bir sistem olmuş. Onun, onun, onun dışında drop atma sistemleri güzel, fena değil. Ee, Abyss sistemleri çok güzel ama Abyss tokenlerle birlikte, ya Abyss dediğim Open Dungeon'lar. İstediğiniz an, istediğiniz an demeyelim, bazı dungeon'lara sadece yağmur yağarken girebiliyorsunuz. Bazı dungeon'lara gece giremiyorsunuz gibi durumlar var. Havayla gerçekten çok içli dışlı bir oyun. Ee, ama genel olarak Abyss sistemi çok güzel. Open Dungeon'lar çok güzel. Bunları da sınırlamışlar. Nasıl sınırlamışlar? Günlük Abyss tokenleriniz var. Tokenlerinize göre işte girip çıkabiliyorsunuz. Drop alabiliyorsunuz daha doğrusu. Girme çıkmada bir sorun yok. Drop almada sorun var. Bu da oyun keyfinizi bence zedeliyor. Bazen zedeliyor. Günde üç saat dört saat oynayan birisi için gayet iyi. Ama zamanı olan, e, ben bu oyunu istediğim gibi oynamak istiyorum diyen adam için bazen sorun yaratabiliyor açıkçası. Benim şu an zamanım çok fazla olduğu için, e, rahat bir dönemimde olduğum için e, beni gerçekten çok darlayan bir konu oldu.
Oyunun görev mekaniklerine geçelim. Oyunun görev mekanikleri ben çok keyif aldım. Yeri geliyor kafanızı çalıştıracağınız, yeri gelip elinizi çalıştırıp YouTube'a bakacağınız türden şeyler. E, ama bu konuyla ilgili her türlü içeriği bulabiliyorsunuz. Bunlarla ilgili de sorun yok. E, build mekanikleri gayet tatlı. Çok fazla çeşitli item var. Çok fazla yapılabilecek build var. Özelleştirilebilecek build'ler var. E, karakterinizin tarzına göre build'ler var. E, bu yeni çıkmış bir oyun için aslında alışık olmadık bir şey. Çünkü zamanla oluşup e, yeni build'lere yol açması gerekirken gayet oturaklı bir oyun olmuş. Güzel olmuş. E, içerik açısından wow oğlum içerikten bitmiyor diyebileceğimiz bir oyun değil. Ama e, bir oyuna başlıyorsunuz. Diyorsunuz ki şunu yapıp çıkacağım. Bir event, guild event'i var. E, guild event'te bir de bir bakıyorsunuz dünya boss'u var. Dünya boss'u bitiyor. Bir bakıyorsunuz işte e, şunu yapayım. Aa bak bu düştü. Bununla mı uğraşsak? Veya gidip Open'da e, biraz farm atmaya çalışıyorsunuz. Open'da farm atma durumları da var ama e, Black Desert gibi oyunlarda, Metin iki gibi oyunlarda e, daha rahat ve daha çok m, drop atıyor mu diyeyim. E, daha çok emeğe saygı duyuluyor gibi geliyor bana. E, ama sorun yok yani. Bu oyunun mekaniği kötü değil. E, günde yüz saat oynayan insanlar için mükemmel, hatta doyumsuz bir oyun deneyimi sunacak bir şey. Oyunun grafikleri gördüğünüz üzere harika. Ona hiçbir şey diyemem. Oyunun bir M M O R P G olmasına rağmen gerçekten e, çok tatlı grafiklere sahip. Benim çok hoşuma gitti. Böyle eski temelli e, Yüzükler Efendisi temelli oyunlar benim çok hoşuma gidiyor. Yüzükler Efendisi'nin e, oyunları grafiklerine sahip. Biraz da nasıl söyleyeyim? E, hangi oyunu örnekleyebiliriz? Düşünüyorum şu an. Assassin's Creed tarzı mı diyeyim? E, o, o tarz grafikler anladınız işte. Gayet güzel, tatlı. E, insanları ne itiyor? E, itmesi çok zor bir grafik tarzı. Benim çok hoşuma gitti açıkçası. <clears throat> Bu tarz dizileri de izlemeyi çok seviyorum. E, hiçbir sorun yok. Hikayesini aslında çok sağlam olarak bilmiyorum. E, hikaye konusuna girmek e, şu an benim harcım değil. E, oyunu sadece yüz kırk saat gerçekten oyunun late game'i nasıl, mid game'i nasıl? Şu an mid game'ine yaklaşmak üzereyim galiba. E, yaklaşık iki bin yedi yüz gear score'um var yani. Gear score dediğim oradaki statlarımızın toplam değeri. E, biz aramızda gear score diyoruz. Bu arada oyunda sunucular farklı. İnsanlar farklı farklı sunuculara giriyorlar. Bu sunucu değişikliği on yedi Ekim'e kadar olacak dediler. Ondan sonra galiba onda para karşılığı yapacaklar. Para dediğim Lucent aslında oyunda kasabildiğiniz bir para birimi. E, para karşılığı demek doğru olmayabilir. Lucent karşılığı olacaktır ama e, kesinlikle.
Her sunucuda çok fazla oyuncu var. Bu çok güzel bir şey. Yeni başlayan bir oyunun en keyifli yanı kesinlikle bu. Ee, her yerde parti bulabiliyorsunuz. Buna da değinmiştik. Ee, oyunda bazı e, sıkıntılar var mı? Var. Buna katılıyorum. Multisend konusu insanların canını sıkabilir. Buna da katılıyorum. Oyunun craft mekaniğindeki bazı şans öğeleri var. Yani mesela şöyle söyleyeyim. Siz diyelim e, yüzük basacaksınız. Aynı materyalden üç kullanımda da yüzüğü level atlattırabiliyorsunuz. Tek kullanımda da level atlattırmaya çok yaklaşabiliyorsunuz gibi bir craft sistemi var. Bunlar biraz şans meselesi ama e, oyunun birazcık şansa da ihtiyacı var. Item drop düşmesi şans meselesi. Bu oyunların genel kuralı budur. Şans olmazsa M M O R P G'de e, birazcık geri kalırsın gibi <laughs> diyebiliriz. Ama genel olarak dungeonların mekanikleri, görev mekanikleri, görev akışları, e, level kasmada biraz sıkıldım ama e, ondan sonra çok keyif aldığım şeyler oldu. Bazı görevler gerçekten kafanızı çalıştırabilecek türden. Ben birkaç tane kayıt alıp tekrar tekrar bakıp o kayıtlara, o kayıtlar üzerinden hani görevleri yaptım. E, durum öyle olunca gel- gerçekten keyifli hale geldi ve arkadaş ortamıyla oynarken sıkılmayacağınız bir oyun bence. E, tek başınıza oynarken de bir klana girip e, bir klanla birlikte oynamanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü oyunda öğrenmeniz gereken şeyler de var. Ne kadar araştırırsanız araştırın. İyi bir dil bilginiz yoksa, İngilizce bilmiyorsanız veya bazı kaynaklar Korece. Ee, yani Korece çeviriler yaparak çok güzel de bilgilere erişebiliyorsunuz. Çünkü gerçekten adamlar oynamış yani bu e, kapalı beta ve açık beta sürecinde. E, tavsiye ederim. Bunlara da bakmanızı tavsiye ederim. Nasıl oynandığına, build'lere bakarken onlara da bakmanızı tavsiye ederim. Eğer oynama fikriniz varsa. Bu oyun neden oynanmaza geleceğim. Tamam mı arkadaşlar? Şu ana kadar çok keyifli şeylerden bahsettik. Open World dungeonları çok iyi. Ee, normal kapalı dungeonları çok iyi. Bossları çok keyifli. Sadece guild meselesine de kötü taraflarda sayacağım. Optimizasyonu iyi. Sisteminiz ise grafikleri harika ve benzeri unsurlar. Ee, farm mekanikleri çok tatlı. İnsanın zamanını dolduracak türden. Görev mekanikleri çok keyifli. Görevleri zaten belli bir yerden sonra otomatik hale getiriyorsunuz. Ve oyun sizi kontrat diye bir şey günlük veriyor. on tane hakkınız oluyor. Ee, görev yapıyorsunuz. Görevler karşılığında işte Abyss Token, o dediğim Open Dungeon'lara girme puanları gibi, bazı mor item atan kutular gibi şeyler alabiliyorsunuz. Ee, bunlar bir hedef olduğu için oyunda e, gayet hedeflere ulaşmak için insanlar zaman ayırabilir. Bunlar çok güzel şeyler. Ama kötü yanı söyleyeceğim arkadaşlar. Kötü yanı guild meselesi. Guild'lerin çok kalabalık ve iç içe olması çok sıkıntılı bir şey. Çünkü e, bir event oluyor, bir e, bu arada guild eventleri var, parti eventleri var, tek solo girebileceğiniz eventler var. E, ama guild P V P açık eventlerde özellikle guildlerin değeri çok fazla. Adamlar yüz kişi geliyor, hiçbir şey yapamıyorsunuz. E, bosslara adamlar yüz kişi geliyor. E, hiçbir şey yapamıyorsunuz. Adam herkesi temizliyor ve kill kasıyorlar. Gibi gibi unsurlar. Oyunun arena sistemi var. Arena sistemi benim hoşuma giden bir kısım. Ama arena sisteminin puanlama sistemini beğenmedim açıkçası. Çok az bir puan veriyor. Çok az da götürüyor, okey. Ama ben iyi oynuyorum mesela. Yanımdaki ilk başta ciğerim düşükken oynadım. Bir ranka yerleştim. Ama ondan sonra ciğerimi yükselttim ve iyi oynamaya başladım. Puanlama sistemi beni tatmin etmedi. Arka arkaya kazansam dahi sanki e, biraz geride kalıyor gibi ve ödülleri beni tatmin etmedi. E, ama oyun yeni çıktı. Bunların ayarlaması kesinlikle yapılacak. E, haftalık görevler var, yan görevler var. Doya doya görevler var. O doya doya işte arkadaşlarınızla zaman geçireceğiniz, danışacağınız, YouTube'a bakacağınız şeyler var. Benim oyun hakkında genel düşüncelerim bu şekilde arkadaşlar. Yine oyun hakkında bu şekilde içeriklerin çekilmesini, bu şekilde düşüncelerimizi ifade etmemizi isterseniz yorumlar kısmına inerek merak ettiğiniz soruları sorabilir. Onlar hakkında da yeni bir içerik videosu yapılabilir. Çünkü oyunu ben oynamaya devam edeceğim. Aktif olarak da oyunu gözlemlemek istiyorum. Ee, çünkü böyle oyunlara ilk başlamak çok önemli. Oyunu hızlıca öğrenmek, hızlıca build'leri geliştirmek. Ki benim oynadığım class şu an e, Staff Great Sword. Ee, çok fazla Türk içeriği yok. Bunlar hakkında da Türk içerik çekmek istiyorum. Çünkü ben bu karakteri kendi başıma öğreniyorum. Ee, dışarıda öğrenebileceğim çok fazla bir kaynak yok. Kendi başıma öğrenirken benim oynadığım karakteri oynayan insanlara da bunu öğretmek istiyorum. Veya onların bana öğretip geliştirmesini istiyorum beni. Ee, bu konuda da yorumlara belirtirseniz, e, içeriğin ne türde olmasını istediğinizi belirtirseniz, mesela elliden sonra neler yapılması gerekiyor, nasıl build'ler dizilir veya <clears throat> Deadlock'ta yapmıştık, arayüzdeki şeylerin anlamı nedir gibi gibi e, bir sürü içerik var aslında oyunda. Bunları doldurmamızı isterseniz yorumlara yazın. E, oyun hakkında düşüncelerimiz bu kadar arkadaşlar. E, videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, bizi desteklemeyi, dediğim gibi yorumlarda da bu konuda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayınız. Seviliyorsunuz. Kendinize cici bakın. Allah'a emanetsiniz. See you. Görüşmek üzere.